Golden League İzmir iki bin yirmi iki Ahmet Çalık açılış sezonunda bugün İsmetpaşa İstek maçıyla sizlerle beraberiz. Evet, iki takımdan da hazır işaretini aldıktan sonra santra yapılıyor. Her iki takıma da başarılar dileriz. Kürşat bıraktı Sinan'a. Sinan. Sinan orada. Şimdi Kürşat çıkıyor. Kürşat top kaybı geldi şimdi. Ersan gidiyor, gidemedi orada şimdi Sinan. Şaban aldı göğsüne. Doğukan orada. İzin vermiyor. Kalesi Yusuf Miraç. Şimdi bir daha Doğukan'la oynadı. Doğukan Döldöş. Doğukan Döldöş araya girdiler ama Seymen Umut Şimşek. Seymen gidiyor. Mustafa var karşısında. Seymen vuruyor Asfark'la. Kaleci son anda. Korner. Seymen. Seymen şimdi. Seymen kesti. Doğukan Döldöş. Top ağlarda gol. Çok organize. Seymen Umut Şimşek aldı, at dedi. Doğukan Döldöş bu ikramı boş çevirmiyor.
Sedat dikkatli Sedat. Arkaya arkaya Seymen.
Şimdi Sina, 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 faul.
Yusuf sende.
Faul geldi. Şaban Albalar. Topun gerisinde. İsmet Paşa'da iki, iki kişilik bir baraj. Ersan Dereli, Seymen Umut Şimşek barajı. Şaban Albalar. Şaban Albalar. Top ağlarda gol. Yusuf Miraç'ın bacaklarının arasından top ağlara gidiyor. Durum bir bir oluyor. Topun bir gerisinde Ersan Dereli. Ersan top dışarıda. Out. Mustafa şimdi. Mustafa, Mustafa orada. Top Sedat'ta kaldı. Sedat bıraktı Seymen Umut Şimşek. Seymen bıraktı Ersan. İnanılmaz pas Mustafa. Defansın derinliğinde Doğukan Döldöş var şimdi. Doğukan Döldöş. Bir an fazla açtı ayağından, takım arkadaşlarını korkuttu.
Ersan, Serkan aynı yerdesiniz.
Okan, Ersan, Seymen Umut Şimşek, Doğukan Döldöş, Sedat, Yusuf Miraç'a kadar geldi top. Kendi yer alanında pas yapıyor bu bölümde. İsmet Paşa, Doğukan Döldöş. Uzun oynadı. Orada şimdi Serkan gidiyor. Serkan! Sabreden derviş muradına ermiş. Çok iyi pas yaptı kendi yer alanında. Uzun bir top. Çok organize İsmet Paşa bugün. Santra yapıldı. Sina vurdu. Seymen'den dönen top. Şimdi Doğukan Döldöş. Doğukan Döldöş. Doğukan Döldöş. Oyunda tuttu mu? Evet, oyunda top şimdi. Şaban Albağlar. Şaban Albağlar. Şaban son anda kaleci. Dönen top. Bir daha çıkardılar. Kürşat bıraktı. Sina. Sina şimdi. Sina Mustafa'ya vurur mu? Mustafa vuracak mı? Mustafa kaleci. Şaban vurdu. Orada Sedat'a gelen bir top. Mustafa oynadı Sinan'a. Sinan Kürşat'a. Kürşat. Kürşat pas hatası geldi. Bir şut kaleci. Şimdi Tolga bıraktı. Ersan Dereli kaleci. Seymen. Seymen bir orta. Mustafa uzun oynuyor. Yusuf Miraç çok rahat. Yusuf Miraç şimdi. Bir çalım geldi Şaban Albağlar'a. Çok güzel pas Tolga. Tolga şimdi oyunda tuttu. Şaban oynadı. Doğukan Döldöş. Sedat şimdi oynuyor. Orada Serkan. Serkan. Orada Sinan. Seken top. Uzun attı. Şaban gidiyor şimdi. Orada pasını geçiremedi. Ersan Dereli. Ersan kaleci. Taç isteyin. İstek hızlı kullandı. Kürşat. Kürşat şimdi. Kürşat. Kürşat. Arkada bir şut kaleci Yusuf Miraç. Bize Thibaut Courtois'ı hatırlatıyor.
Bir orta şimdi. Orada Sina. Allah'ım burası şanssızlık. Burası şanssızlık. Yusuf Miraç'ın top ikinci kez bacaklarının arasından ağlara gidiyor. Ama en iyi kaleciler en iyi golleri yer. Orada faul. Hızlı oynanışıldı. Kürşat. Şaban. Bıraktı Kürşat. Şimdi Sina'ya doğru. Sina! Yusuf Miraç.
Ersan arkanda, Ersan arkanda.
Taç atışı kullanıldı. Şaban Albağlar. Üstten out. Sedat. Şimdi Sedat. Orada bir ikiye bir dinamik ikiye bir yaptılar. Tolga Oraş kaleci. Resmen Sedat orada bir gol atmış gibi takımını adeta gol yedirmedi. İkisi de eşdeğer şu an maçta. Maçta beraberlik var çünkü. Seymen Umut Şimşek. Seymen. Seymen! Top Sinan'a çarptı. Seymen Umut'un şansı ona güldü. İsmet Paşa öne geçiyor. Evet. Şaban Albağlar. Sina. Şaban Albağlar. Orada Seymen Umut. Mustafa bir şut gibi. Şimdi orada aradan inanılmaz pas. Sedat. Kaleci Yusuf Miraç. Efe araya çok güzel gördü ama olmuyor. Sedat. Sedat attı. Orada Sinan. Efe. Efe iki kişinin arasına aldı topu Efe. Ama zor olanı yaptı. Kolay olanı Cömert harcadı. Doğukan Döldaş. Sedat. Ersan Dereli bomboş top istiyor ama kimse onu görmüyor. Doğukan Döldaş. Attı Sedat'a. Kötü bir pas Serkan'dan. Orada şimdi Doğukan Döldaş. Doğukan bıraktı. Ersan. Ersan Dereli. Ersan Dereli. Ersan Dereli. En sevdiği pozisyon. Birebir de çok etkili. Sağına sürdüğü zaman gol, soluna sürdüğü zaman asist oluyor. Taç atışıyla oyun tekrardan hareketleniyor. Kürşat.
Kürşat kullandı. Bero. Bero, Kürşat. Orada top kimde kalacak? Kaan'dan nefis hareketler. Kaan şimdi bıraktı. Er, Ersan Dereli. Ersan. Ersan topu çekti. Sağına çekti. Şimdi bir pas. Sedat. Sedat bıraktı Serkan'a. Serkan. Serkan rakiplerine geçebilecek mi? Şaban Albağlar'dan yatarak müdahale geldi. Uzun bir taç. Şimdi Ersan vurdu. Savunmadan döndü. Şimdi hızlı hücum şansı. Hüseyin gidiyor. Hüseyin. Hüseyin kaleci. İkinci hamle. Korner. Top sekti ama kaleci Yusuf Miraç başarılı. Şimdi arka direkte top istiyor. Şimdi Şaban Albalar koştu ön direğe. Bero kime atacak? Pas Bero'ya, atamadı. Bir şut kaleci. Kullanıldı. Arkada Şaban top ağlarda. Top ağlarda gol oluyor. Şaban Albağlar kendisinin ikinci golünü atıyor. Orada Ersan Dereli baraja itiraz ediyor. Barajda Hüseyin var. Ersan vurdu. Asfarkla. Out. Uzun bir kaleci vuruş şimdi. Sedat. Sedat orada avantajı oynatıyor hakem. Bir şut, top ağlarda gol. Ersan Dereli atıyor. Yine çok güzel bir avantaj kuralı. Devamında İsmet Paşa golü buluyor. Fark iki. Şaban Albağlar şimdi topu kaybetti. Sedat, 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 Sedat. Tek tek getirdi rakiplerini. Sedat kaleci. Şimdi Bero attı pasını Seymen Umut Şimşek. Seymen Umut Şimşek, gol geldi. Belki de isteğin fişini çeken gol bu gol oldu. Seymen Umut Şimşek kendisinin ikinci golünü atıyor.